Ne güzel şeydir akrabalık. Çoğu zaman doğumdan ölüme kadar giden kandan bir beraberliktir.
Toplumdaki dayanışmanın ilk basamağıdır akrabalık. Güzelliklerin en büyüğü onda yaşanır. Acılar onda paylaşılır. Dayanağın ilk noktasıdır akrabalık. Ondan eksik kalmayı göze alanlar, bilmezler bu bencilliğin karşısında büyük bir dayanağı da kaybedeceklerini.
Halime yenge?
Ne istiyorsun gari? Ne böyle hırsız gibi eve damlamalar?
Şey, kapıyı açık gördüm de meraklandım kötü bir şey oldu diye. Annem tatlı göndermişti de.
Tatlıymış. Tövbe tövbe. Benim derdim başımdan aşmış, şunun yaptığına bak gari. Ey hadi ver ver gari ver. Sağ ol. Hadi güle güle.
Ulan! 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 Aa! Kanınızı boşaltmadan mezara koymayacağım ulan sizi! Koymayacağım! Koymayacağım! Aa! Aa!
Sevda. Sevda bir şey söyle. Sevda. Sevdam ölme. Sevda.
Harun panik yapma.
Sevda kendine gel Sevda.
Harun sakin ol.
Oğuz. Sevda nefes alamıyor Oğuz. Sevda.
Tamam. Allah'ım yardım et.
Oğuz Sevda ölüyor. Kendine gel Sevda. Oğuz ölüyor Sevda.
Kurtaracağız Harun.
Sevda.
Oğuz dur ne olur. Oğuz bir şeyler yap Oğuz. Oğuz durdur şu arabayı.
Tamam Harun. Bakıyorum.
Sevda kendine gel. Sevda. Sevda aç gözünü. Ne olur dayan.
Çekil. Suni teneffüs yaptıracağım.
Sevda, Sevda sakın öleyim deme.
Hadi Sevda. Hadi Sevda.
Allah'ım ne olur kötü bir şey olmasın ne olur. Ne yapıyorsunuz Oğuz? Neredesiniz?
Oğuz bir şey yap ne olur.
Hadi Sevda. Kendine gel. Hadi. Hadi Sevda.
Oğuz bir şey yap.
Hadi Sevda.
Beni bırakamazsın Sevda. Anladın mı? Beni bırakamazsın.
Aferin Sevda. Başardın. Nefes alıyor. Harun nefes alıyor. Çabuk. Çabuk hastaneye yetişmeliyiz. Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun.
Dayan ne olur dayan.
Dünya dursa ben durmayacağım lan. Bir kere değil, bin kere öldürene kadar durmayacağım.
Nerede kaldın Hamza Bey?
Ee?
Çok mühim diyeceklerim var sana.
Dur hele Halime. Ne oluyor?
Sırma'yla konuştum bey, biliyor. Hem vallahi hem billahi Sevda'nın yerini biliyor.
Ne? Neredeymiş peki?
Demedin alet kız. Çok uğraş verdimse de söyletemedim. Lakin sen babasısın, sana karşı gelemez. Azıcık da ses çıkıverirsen şappadanak söyle.
Gidip bastıralım abi. Ne demişler? Kızını dövmeyen dizini döver. Öyle değil mi? İki bağır, bülbül gibi ötüverir vallahi.
Ötecek.
Kasapet derdinde, koyun can derdinde. Aile meseleleriyle uğraşıyoruz burada. Gönül eğlendirmenin sırası mı şimdi? Yürü.
Bakalım bu bana da diklenebileceği mi doktor hanım?
Aliye. Kızım çocuklar ekmek bekliyor sofrada.
Tamam anne, getiriyorum hemen.
Bir hal var sende kızım, gözümden kaçtı sanma. Nedir bu dalgınlığının sebebi?
Fikret'i anlamıyorum anne. Sen de görüyorsun. Bir iyi oluyor bir kötü.
İnsanlık hali işte kızım. Buna mı taktın kafanı sen? Hadi bakalım hadi, hadi sofraya.
Çok acıktım babaanne.
Ver tabağını kuzum, yemek koysun babaannen. Heh. Servet, sen acıkmadın mı oğlum? Neden asık senin suratın bakayım?